Kripto paralar genellikle internetten kullanılmak üzere tasarlanmış dijital para birimleri olup ilk kripto para olan Bitcoin iki bin dokuz yılında işlem görmeye başlamıştır. Kripto paralarda güvenliğin sağlanması için şifreleme bilimi kullanılırken parasal işlemlerde güvenlik mekanizması bu sayede sağlanmaktadır. Günümüzde kripto paraların hem büyüklükleri hem de kapsamları ilk yıllarına göre oldukça farklılaşmakla beraber yatırımcıların kripto paralara olan ilgileri de her geçen gün artmaktadır. Örneğin günümüzde dünyada gerek merkeziyetçi gerekse merkeziyetçi olmayan borsalarda işlem gören yaklaşık yirmi bin kripto para bulunurken bu paraların toplam piyasa değeri iki bin yirmi bir sonunda üç trilyon dolarla zirve yapıp iki bin yirmi üç Nisan ayı itibariyle bir virgül iki trilyon dolara inmiştir. Yatırımcıların bir kısmı kripto paraların arkasındaki teknolojilere ya da geliştirmeye çalıştıkları projelere yatırım yaparken bir kısmı da sadece getiri amacıyla kripto para piyasasına girmektedir. Riskten kaçan yatırımcılar portföy tahsis kararlarını verirken yatırım yaptıkları varlıkların getiri ve risk özelliklerini dikkate alarak portföylerini belirli bir getiri için en düşük risk yaratacak ya da belirli bir risk seviyesi için en yüksek getiriyi sağlayacak şekilde kurarlar. Bu sebeple farklı kripto paraların getiri dağılımlarının sadece betimsel istatistiklerini karşılaştırmanın dışında bu paraların getirilerinin farklı risk ölçütlerine oranlarını karşılaştırmak daha yerinde olacaktır. Kripto paraların performanslarını karşılaştırmak için belirli performans ölçütleri kullanılabilir. Yararlanacağımız ilk performans ölçütü bir sanal paranın ortalama ek getirisinin standart sapmasına oranına eşit olan Sharpe oranıdır. Sharpe oranı ortalama getirinin standart sapmaya oranı olduğu için herhangi bir yatırımın birim risk başına ne kadar getiriye sahip olduğu hakkında yatırımcıya bilgi verir. Standart sapma gözlemlenen getirilerin ortalama getiri etrafındaki dağılımını yansıttığından bir risk ölçüsüdür. Sharpe oranının payındaki ifade sanal paranın son yüz gün içindeki ortalama getirisinin risksiz faiz oranının üzerindeki kısmını ifade ederken paydada ise sanal paranın geçmiş yüz gündeki getirisinin standart sapması kullanılmıştır. Risksiz faiz oranı olarak bir ay vadeli A B D hazine bonosunun getirisi alınmıştır. Sharpe oranı yaygın olarak kullanılan bir performans ölçütü olsa da yatırımın yukarı ve aşağı yöndeki riski arasında bir ayrım yapmamaktadır. Ayrıca standart sapma getiri dağılımı sadece normal dağılım özelliği gösterdiğinde eksiksiz bir risk ölçütüdür. Kripto paraların geçmiş getirileri incelendiğinde getiri dağılımlarının asimetrik olduğu ve normal dağılıma göre daha şişkin kuyruklara sahip oldukları görülür. Bu durumda standart sapmaya ek olarak getiri dağılımının çarpıklık ve basıklık gibi diğer özellikleri de yatırım riskini hesaplarken göz önünde bulundurulmalıdır. Bununla beraber eğer yatırımcılar portföy kazançlarını ve kayıplarını farklı şekillerde değerlendiriyorlarsa, diğer bir ifadeyle kararlarını verirken kayıp riskini dikkate alıyorlarsa, bu ilave riski göz önünde bulunduran alternatif performans ölçütlerini hesaplamak gerekmektedir. Bunun için ilk olarak belli bir zaman penceresinde ortalama getiriden düşük olan gözlemler üzerinden hesaplanan yarı sapmayı risk ölçütü olarak kullanan Sortino oranı kullanılabilir. Sortino oranının paydasındaki yarı sapma sadece bir varlığın getirisindeki ortalamanın altındaki dalgalanmaları ölçtüğü için Sortino oranı aşağı yönlü riskleri Sharpe oranından daha iyi yakalar. Ancak yarı sapma ölçütünün de bir eksikliği mevcuttur. Yarı sapma aritmatik ortalamadan küçük tüm günlük getirileri kullanmaktadır ve dağılımın yüksek kayıpların gerçekleştiği sol kuyruğuna özel olarak odaklanmamaktadır. Bu sebeple dağılımdaki kuyruk riskini dikkate almak amacıyla en yüksek getirilerden en düşük getirilere doğru bir sıralama yapılacak olsa portföyün uç bir senaryoda ne kadar değer kaybedebileceğini ölçen riske maruz değer ölçütünü kullanmak gerekir. Riske maruz değer bir yatırımcının belli bir zaman aralığında belli bir olasılıkla ne kadar kayba maruz kalabileceğini ortaya koymaktadır. Kripto paralar ile ilgili analizde her kripto para için her gün son yüz gündeki en düşük beş günlük getiri gözlemlenmiş ve riske maruz değer ölçütünün daha büyük değerlerinin daha yüksek kayıp riskine tekabül etmesi için en düşük beşinci günlük getiri eksi bir ile çarpılmıştır. Bu şekilde hesaplanan riske maruz değer ölçütü yüzde beş seviyesinde riske maruz değere denk gelmektedir. Son olarak bir varlığın fiyatının belli bir zaman penceresinde aldığı en yüksek değer ve en düşük değer arasındaki yüzdesel fark olarak tanımlanan en yüksek düşüş ölçütü kripto paraların çöküş riskini ölçmek için kullanılmıştır. En yüksek düşüş her sanal para için her gün son yüz gündeki en yüksek seviye ile en düşük seviye arasındaki farkın en düşük seviyeye bölünmesiyle hesaplanmıştır. Calmar oranı adı verilen performans ölçütü kripto paraların son yüz gündeki ortalama ek getirisinin en yüksek düşüşe oranıdır. Analizdeki verilerle ilgili bilgi vermek gerekirse örneklem Temmuz iki bin on yedi ile Temmuz iki bin yirmi iki arasını kapsamaktadır. Örneklem döneminin başında yani Temmuz iki bin on yedi itibariyle kripto paralar piyasa değerlerine göre sıralanmış ve en büyük on beş kripto para analize dahil edilmiştir. En büyük kripto paraların seçilmesinin arkasındaki fikir, örneklem döneminin başında bu piyasalara yatırım yapmayı amaçlayan yatırımcının portföy yönetim mantığıyla yatırım yaparken en büyük sanal paralara daha çok ağırlık verme eğilimidir. Kripto piyasalar ile pay piyasalarını karşılaştırmak için A B D borsalarında işlem gören ve toplam piyasa değeri en büyük beş yüz paydan oluşturulan S and P beş yüz endeksi kullanılmıştır. Sanal paraların Temmuz iki bin on yedi ve Temmuz iki bin yirmi iki arasındaki dönemdeki günlük getirilerinin betimsel istatistiklerini ekranda görebilirsiniz. En büyük sanal para olan Bitcoin'in ortalama ve ortanca günlük getirisi yüzde sıfır virgül on beş olup bu getirilerin standart sapması yüzde dört virgül sıfır sekizdir. Örneklemdeki en kötü günde Bitcoin'in fiyatı yaklaşık yüzde otuz yedi düşerken en iyi günde de yaklaşık yüzde yirmi beş artmıştır. İkinci en büyük sanal para olan Ethereum için de genel resim aynıdır. Ethereum'un ortalama günlük getirisi yüzde sıfır virgül yirmi iki olup ortanca getiri olan yüzde sıfır virgül on üçten fazladır. Ethereum'un hem günlük standart sapması hem de ekstrem getirileri mutlak değer cinsinden Bitcoin'den daha yüksektir. Hem Bitcoin hem de Ethereum için gözlemlenen negatif çarpıklık istatistikleri getirili dağılımlarının sol kuyruklarının sağ kuyruklarından daha uzun olduğunu göstermektedir. Bu durum günlük aşırı değer kayıplarının günlük aşırı değer kazançlarından daha olası olduğuna işaret etmektedir. Aynı örneklem dönemi içerisinde S and P beş yüz endeksinin ortalama ve ortanca günlük getirileri sırasıyla dört ve sekiz baz puandır. S and P beş yüz endeksinin minimum ve maksimum getirileri mutlak değer cinsinden kripto paralara göre düşüktür. Ayrıca endeks getirisinin standart sapması kripto paralara göre yine düşüktür. Bu bilgiler kripto paraların oynaklıklarının S and P beş yüz endeksine göre çok daha fazla olduğunu göstermektedir. Temmuz iki bin on yedi itibariyle piyasa değerine göre en büyük beş kripto para olan Bitcoin, Ethereum, Ripple, Litecoin ve Ethereum Classic ile S and P beş yüz endeksine yatırılan yüz doların getirisini ekranda görebilirsiniz. Bazı farklılıklar olsa da sanal paraların fiyat hareketlerinin birbirlerinden bağımsız olmadığı görülmektedir. iki bin on sekiz başında görülen yüksek fiyatlar daha sonraki birkaç yılda sakin bir seyir göstermiştir. iki bin yirmi bir yılının başlarında tekrar yükselen fiyatlar bir yıl sonra yine düşüş eğilimine girmiştir. Temmuz iki bin on yedide Bitcoin'e yatırılan yüz dolar, Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle yaklaşık üç yüz dolara yükselirken Ethereum'a yatırılan yüz dolar yaklaşık beş yüz dolara yükselmiştir. dört kripto para bu dönemde yatırımcısına pozitif getiri sağlarken sadece Litecoin yatırımcısına negatif bir getiri sunmuştur. Karşılaştırma olması amacıyla aynı dönemde A B D pay piyasaları ortalama olarak yatırımcısına dolar bazında yüzde elli getiri sağlamıştır. Kripto paraların fiyat hareketlerinin birbirlerinden bağımsız olmadığı da ayrıca görülmektedir.
Tüm kripto paralar ve S and P beş yüz endeksi için ortalama getiri risk veya performans ölçütleri günlük frekansta bir kripto paranın son yüz gündeki ortalama ek getirisinin yine son yüz gündeki getiriler kullanılarak elde edilen dört farklı risk ölçütüne bölünmesiyle hesaplanmaktadır. Daha sonra günlük olarak hesaplanan bu dört performans ölçütünün örneklem dönemi boyunca aritmatik ortalamaları hesap edilmiştir. Kripto paralar içerisinde Bitcoin ve Ethereum'un Sharpe oranının yüzde üç virgül altmış altı ile en yüksek olduğu görülmektedir. Bu iki sanal paradan sonra en yüksek Sharpe oranları sırasıyla Monero, Waves ve Zcash'te görülmektedir. Sadece Dash'in Sharpe oranı negatiftir. Bu sıralamanın biraz önce gösterilen ortalama getiri sıralamasından farklı olmasının sebebi performans ölçütleri hesaplanırken risk boyutunun da göz önünde bulundurulmasıdır. Ek olarak göze çarpan bir diğer önemli nokta da bütün sanal paraların Sharpe oranlarının S and P beş yüzün Sharpe oranından düşük olduğudur. Bu sonuç pay endeksinin ortalama getirisinin özellikle Bitcoin ve Ethereum'a göre düşük olmasına rağmen risk göz önüne alındığında A B D'de pay piyasalarının yatırımcılara daha yüksek bir riskten arındırılmış getiri sağladığını göstermektedir. Sortino oranlarına odaklanıldığında Ethereum'un, Bitcoin ve Ethereum Classic'in en yüksek Sortino oranlarına sahip olduğu görülebilir. Dash yine Sortino oranları sıralamasında en aşağıdadır. Dikkat edilmesi gereken bir başka nokta S and P beş yüz endeksinin Sortino oranının yine diğer bütün kripto paralardan yüksek olduğudur. Kuyruk riskini göz önüne alan getiri riske maruz değer oranlarına göre Bitcoin, Ethereum ve Waves ilk üç sırada gelmektedir. Bir başka deyişle bu üç kripto para olası çöküş senaryoları göz önüne alındıktan sonra yatırımcılara en yüksek getiriyi sağlamaktadır. Her ne kadar pay piyasaları yatırımcılar tarafından oynak olarak algılansa da birim çöküş riski başına S and P beş yüz endeksinin getiri riske maruz değeri bütün kripto paralarınkinden yüksektir. Calmar oranına göre ise Waves, Ethereum, Monero ve Bitcoin ilk dört sırada gelmektedir. En düşük Calmar oranına sahip kripto paralar Dash ve N E M'dir. Diğer performans ölçütlerinde olduğu gibi S and P beş yüz endeksinin Calmar oranı diğer bütün sanal paralardan yüksektir. Bu sonuçlara bakarak iki önemli çıkarım yapılabilir. Birincisi, her ne kadar Bitcoin ve Ethereum ortalama getiri olarak kripto paralar arasında ilk üç sıraya girememiş olsalar da dört performans ölçütüne göre yapılan sıralamalarda her zaman ilk üçte yer almaktadırlar. Bu sonuç Bitcoin ve Ethereum'un riski diğer kripto varlıklara göre daha iyi kullandığını göstermektedir. İkinci olarak S and P beş yüz endeksinin diğer bütün kripto paralara göre daha yüksek performans ölçütlerine sahip olduğu görülmektedir. Bu sonuç A B D'deki hisse senedi endeksinin getiri risk takasının geçmiş beş yılda en büyük on beş kripto paradan daha üstün olduğunu göstermektedir.